Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, benim EminCan. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün DRAGONSRAGE klanı ile beraber çok güzel bir klan savaşı açacağız. Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk be.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk be ya.
Video başlamadan önce arkadaşlar çok güzel bir duyurum var. Size full +6 çar hesap vereceğim dostlar. Tek yapmanız gereken kanalıma abone olup bildirimleri açmak ve videoya like atmak dostlar. 10.000 abone olduğum açıklanacak. Çok hızlı bir şekilde 10.000 abone dostlar ilerliyoruz. Yani tahminimce maksimum bir ay içinde açıklanmış olacak diye düşünüyorum. Birkaç tane duyurum var dostlar. Bu video 100 like olmadan yeni video atmayacağım arkadaşlar. Yani bu video 100 like olmadan ne yazık ki yeni video atmayacağım. Çünkü bu aralar like oranımız bayağı düştü. Neden çözemedim bir şekilde. Bunu bir söylemek istedim. Evet beyler. Seri bir şekilde başlıyorum ben. Long'dan.
Sonunda mı?
Bu arada dostlar karşımızda da Pablo Buffer Espor diye bir yer var. Tanımıyorum. Bu arada hiç eğimsiz girdim. Vallahi bakın sorabilirsiniz arkadaşlarıma.
Ya.
Her gün her gün. Her gün atar.
7'den beri eğim kasıyor.
Yalan.
Bir şey derdim de neyse.
A plant var, bir tane de city var.
A plant ölüyor. A plant 2 saniye de öldü.
Abi bir tane daha var.
Sarı kutuya
Sarı kutu atladı.
A plant öldü bir.
sarı yemedi.
Helal.
Öldü kanka, öldü çünkü. Kurun kanka.
Mehmet.
O bomba bu arada sarıya gitmedi.
Aa, smoke attı.
City City yaklaş
Helal ki.
Bomba atacak, bekle ben canım var.
Sağlı bir TK'm var ya. Short gelecek, yatıracağım onu.
Bomba atacak.
İzle. Atmayacak, atmayacak.
Bomba atacak, kaçma.
Atmayacak. Long geldi.
Long bakıyorsunuz mu?
Long geldi, long.
Vallahi size dönmüştü ya. Emin çalmaz mısın TK'mı? Teşekkürler.
Önemli de kanka.
Bravo lan sana ben.
Gel lan. Pardon dostlar, bunu demedim. Sonra deyince diyorsunuz ki EminCan kanka hep birileri taklit ediyorsun, bir şeyler yapıyorsun.
Baksanıza kanka. Ya B.
Aga ben de demeyi seviyorum yani, illa bu taklit olmuyor ki.
Oğlum nasıl ES değil lan?
Aha. City.
Nerede?
Bir daha plant, bir daha
Short'a çıktı.
Kısa 30 canı var kısa.
plant. Vurdum.
Plant döndü, plant dönüyor.
Celil çabuk at, Celil çabuk at.
Başlamadı.
Celil çaldı çünkü Emin. Ben aldım yani.
Lan nasıl çaldım? Kendim vurdum. Kendim şey yaptım.
Doğru, adam tek atamadı.
Dur kurma kurma. Nerede?
Kur kur Celil, kur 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 sen. Emin o kadar açık verme.
30'u var kanka. Tek tabanca.
Adam bana ateş etti.
30'u varmış, 30'u.
Lan oğlum dur.
Kliple vurmaya çalışıyorsun oğlum, 30'u var.
Bayağı da 30'muş ya kanka.
Adam ES atıyor kanka.
30 kanka.
30.
Canı gitti daha.
Hadi bakalım gel lan chat.
Oğlum senin silahını kaç vurdun sen?
Bu arada dostlar yanımdakileri tanıdım. Yanımda Celil, Enes ve şey var bu arada.
Ben
Zula Paylaşım Merkezi Instagram'da benim ekibimde olan ve en büyük saflardan biri. Kendisini de takip edebilirsiniz Instagram'dan.
Kanka alt tünelimi alsana da tünel olacak.
Kanka bir dakika, ben senin B-side bombanı atayım da bir.
Kanka havuz at, havuz at, havuz at.
Aa, mid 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 mid.
Mikrofonda ben kayboldum.
City Base, City Base, City Base. Abi Osman abi yapıştır beynini.
Lan adını. Ya var ya. Bak var ya.
Biliyor musun kanka?
Tam böyle bir 7 cedine sövmelik değil bak arkadaşlar, Ramazan Ramazan yapmak istemiyorum ama. Yani tam bir bebe hareketi ya. Tam bir böyle.
Celil T-Base.
Kanka biri şeydeydi, pitteydi.
Celil o lazeri ne zaman çıkarttın kardeşim?
Kanka pit pit long long arşive bak kanka.
Evet.
Geliyor long'dan geliyor. Abi niye takmıyorsun beni?
Aha geldi abi solunda. Yatır onu abi.
Aldı ki, vurdu ki. Helal lan.
Çok güzel.
B'de abi kur B'de.
Burası arşiv abi, Zula Paylaşım Merkezi. Osman Reis.
Biraz açık, bayağı açık kur hatta.
Osman abi ne güzel eğil kalk yapıyor ne adama.
<laughs> Yapsın yapsın. Bu adama el kalk serbest chat. Bu adam bana ciddi oynayacağım.
Celil uzuna gitsene. Celil uzuna gider misin? Uzun dikkat et. Celil bomba hafif. Pitten gördüm seni.
Helal be.
Şurası aşağıya.
Helal lan.
Ama Osman abi var. Yani burada sıkıntı yok.
Şurası Mr. Diye mi
Kanka uzun bomba atsana da direkt alıyorum.
Evet sarı. Emir attı.
Tamam gir hemen bomba atıyorum.
Ben tüneli aldım ya da.
Bu arada dostlar elimdeki de Kadınlar Günü 2018 deseni.
Kanka tünel sesler de tüneli al.
Yok 2019 deseni pardon. Traktör yemedi. Traktör arkası bombası.
Beyler geldi SS.
Bak gene yok tamam oh.
Alo.
Tükürdüm.
Ya beyler gelin.
Videodayız lan.
Bağırma bağırma.
Dodo videodayız, konuşma kanka şimdi.
Kanka City Base, City Base. Yüzü var, yüzü var. Geldi A geldi. Emin alttan geliyor.
Enes bunu atma kanka işte ya.
Çocuk uyuyor. Bekle.
Emin ağda.
Bir A plant var şu an. Var. İndi.
Bak short'ta adam.
Yatırdı değil mi onu?
Adam short'ta eminim.
Kanka bekle dur.
A.
Bekle.
A yok. Yok yok yok. A yok, A yok, A yok.
Enes sen yönel. Belki ben sana geleceğim.
Kuruyorum. Kurmak üzereyim. Kurdum gitti.
Kralsın sen.
Biri galiba Afık mıymış neymiş?
Ey işte B var bir tane.
Celil burada kill alır mıyım abi?
Enes mid geldi. Diğeri yok ha Enes. Ağzı olabilir.
O da plante olmasın. Plante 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 ah be az canı var.
Şimdi
Vurdum baya baya vurdum. 44 canı var.
at.
Bom. Kanka yanlış attın yalnız sen o bombayı da neyse.
Yok kanka o bomba öyle.
Kanka cidden yanlış attın. Adam şu an çözüyor ha. Geçmiş olsun. Neyse Allah'tan adam biraz sıkıntılıymış. Güzel güzel. Hadi bakalım chat gel lan. Göster bakalım o siz dansını.
Long giriyorum ben.
Arkadaşlar bu arada APM sizce nasıl? Bir yorumlara 1 ile 10 arası puanlarsanız sevinirim.
Traktör önü.
Helal ki. Helal ki. B'de bu adam. Bir tane B'deydi.
City Base olabilir baksanıza.
B'deydi kanka, B'deydi bu.
Değil. B'den bomba attı.
Aa, B'den at, B'den at.
Yatırdı beni aşağıya.
Helal ki.
Dostlar biraz hızlı bir maç bitecek ama hadi bakalım. 7 dakika olmuş ha. Ben hızlı zannettim de 7 dakika olmuş chat. Bayağı hızlı bitiyor.
Yavaş oynuyoruz kanka. 1B.
1 B 1 1 2 1 1 1 1 1.
2 2 oldu kanka, 2 oldu. B plat bombası atıyorum.
Gel abi.
Helal ki Osman be.
Asayt var mı Osman abi?
B plant bomba attım. B plant yemedi.
40'ı var, 40'ı var, 40'ı var.
Mid geldi, mid geldi, mid geldi.
A site'da B.
Midi al sen.
Short geldi. Emin arkan, Emin arkan geldi.
B, A, A, A boş, A boş.
Baba götüne
Attım onu.
Lan!
Kafasına. Bir koymuş hepimize.
Şurada.
Aşağı indi.
Lan! Nasıl gitmez o mum ya?
Sağında, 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 sağında.
Neyse vurdu vurdu. Aa! Ne yapıyorsun kanka?
ARX oynuyor adam kanka.
Abi bir şey diyeceğim, o mermi nasıl gitmedi ona gitmedi. Bak videoyu yavaşlatıp izleyeceğim vallahi bak.
At altı oynatayım adam.
Ciddi diyorum, videoyu yavaşlatıp izleyeceğim.
Bombanı atan yok buraya. Orada işte abi Osman abi.
Allah'ım yarabbim.
Karanlıktan koşarsan ölersin.
Kanka normalde vuramaz çünkü bizim sniper yokmuş.
Bombayla yakaladı.
Ben sniper var zannettim.
Yakaladı. Konektör yakın var. Arkada yakın var adam.
Evet dostlar, hemen devam ediyoruz. Hadi bakalım. Let's go.
Emin girelim mi? Yatırdım var Emin.
Aldım.
Avukla geçmiş yani.
Emin ol.
Oğlum ben AUG zaten oynuyorum.
B.
Sarı kutu bir tane var.
Öldüm, öldüm. Sarı kutu mu var kanka? Emin
Hayır hayır hayır, şu an plante, şu an plante geçti, şu an plante geçti sniper.
öldü.
Oğlum ben Emin'in 10 kalkını ilk defa görüyorum lan.
Ölmedi. Yatıyor Emin aşağıda.
Ya kanka gidip bulsana abicim. Kaç A plant bombası atmadım bana, nasıl 98 canım var?
Attı. İki canı kalmış. İki canı kalmış.
Mükemmelsin.
<laughs> Bak.
Evet, ve Enes'in mükemmel bomba bilgilerini buradan görüyoruz. Bir bombayı sadece 2 can götürüyor.
Kanka adam gerideymiş, ne yapayım? Solun geldi abi.
Tara çık kanka.
Abi. Sağ lan sağ.
Helal ki. Kanka bir tane galiba CT var, yanlış duymadıysam.
O bomba öldürür onu abi. Ama bak 3 canı gitti bu.
<laughs> Yok be, bayağı götürmüştür hocam.
Bunun 68 canı var.
Abi Asayet bomba atacak abi. Asayet bomba atacak.
Kanka geliyor, long geliyor galiba. Ya short ya long geliyor. Short short short.
Short short short.
Short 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 short. Geldi.
Yatırdım.
Helal be. Arkadaşlar bakın, bu vuruşlar üzerine Zula paylaşım merkezini aşağıdan takip ediyorsunuz bakın.
Vah.
Etmeyen kalmasın. Görüyorsunuz kendisi e-sporcu.
Resmen.
Grove'un yan kardeşi.
Bakalım oğlum.
Peki Osman abi B'yi açman yok mu?
Kim artıyor gidiyor. Açıyor kanka.
Aynen doğru ben.
Gel gel gel.
Abi.
Ben de B plat bomba atıyorum.
Allah. Abi canım 20. Aç abi B'yi yoksa göremem.
Ben de asayt
66'sı var, 66'sı. Helal be.
Yatırdım abi onu. Aa Celil'miş.
Vursana.
Oğlum şort başından bomba geldi.
Ben attım kanka ben.
Nice bomba bu arada.
Helal be.
Ya ben de bombaya
Siz de siz.
Neredeydi kanka bu? Birine vurdum, az canı var, az canı var.
Çok az.
Long tarafına geçti.
Çok var zaten.
Ha.
Ben geçiyor.
<laughs>
koşanın üstüne.
Arkadaşlar bakın hepsi oradan giderken ben ne yapacağım? Long'dan gideceğim çünkü adam buradan gelecek.
Birini ölecek, ben onu yiyeceğim.
Az canı var. Adamımızdan az canı var.
Üç lan adam.
Helal be.
Emin aldın mı kili kardeşim?
Aldım kardeşim.
<laughs>
Siz daha hızlı gitmeseniz ben almıştım. Çünkü adamımızdan ben vurmuştum. <laughs>
Adam pite yapmış, ne yapayım kanka? Ben bir short buz atabilirim.
Hatta dur M4 geçiyorum. Hadi bakalım M4'le ne yapacağım?
B ya.
Emin gir bir short buz at, tamam hadi sakin ol ya.
Long bende.
Tamam ilk de bende.
Smoke attı ya. Uzak oyunu ya.
Nerede?
Geldi. Long geliyorlar. Kör oldum.
Aldım.
Kendi kendime kör oldum. Geldiler kanka. Bir de M4 almıyoruz. Evet, bunu anlamış olduk. Kanka 3 tane long. 3 long var. 3 long var.
Avuklar önüne geçersen öyle olur.
Bir tane daha var. Severus kanka dikkat. Kanka ben M4 normalde iyi oynuyorum da bu sefer kötü oynadım.
Hileyi açayım mı? Aa.
Bakayım bayağı güzel açtın ha.
Kanka tek atıyorum o zaman seni.
Ha tek atma, adam vur yeter.
Nasıl kanka?
Helal lan.
Oğlum adam hiç yemiyor.
Nerede?
Helal lan.
O teki de video koymazsan vallahi.
Kanka yalnız ufak bir şey diyeceğim. Ben o teki izlerken yemin ederim seni izlemiyordum. Bak videoyu izlersin.
Abi smoke
Kanka Allah çarpsın bak.
Yapma kanka ya.
Ama sen izlemedin ki kanka.
Kanka senin için tek atayım dedim. Nereye izledin sen ya?
İzlemedim ki kanka, cidden izlemedim.
Kaç kaç.
Adamın kafasına vurdum kanka.
Mükemmel, tek yedim. Kanka long girdi adam gene ha. Bak diyeyim de.
Oğlum sen abi sen git rahat rahat.
Bir tane B var.
Lan kısa. Şu an mid 11 canı var bir tane. Bir tane de base var.
Bak gerizekalı yapıyor işte.
Çöpte biri ha.
Oyunumu bilmem, bebeler böyle yapıyor. Çok sinir oluyorum.
O
Oğlum.
Ama adamlar çok mu lagı var, çok mu ballılar anlamadım ki kanka.
Lag var.
O adamın eli var.
Ben B tutuyorum.
Tamam bilmiyorum.
Ben longa alıyorum. Tamam ben short'unu aldım şu an.
B bombaları falan geldi ha diyeyim de.
Benim bildiğim Emin yatırır onları. Alt tünel, alt tünel, alt
Gösterirse yatırır.
altına.
tünel. Tünel, tünel, tünel.
Kanka alt tünel kısmına siz bakacaksınız. Ben tünel bakıyorum.
Kanka mid rushladı ya. B'ne Emin midden gidiyor. Kapıdan da girebilir solundan.
Ya Allah'ım ya Rabbim kanka ama. Of, niye herkes görevini yapmıyor? Girdi plante, B plante.
Oğlum onu vuramasaydım var ya.
Bir tık erken söylesen bakardım oraya da işte.
Kanka. Nasıl yapacaksın? Bloktan bomba bırak
Azıcık canı var kapıda.
38'i var, 38'i var. Büyük kutu geçti herhalde.
Aldın mı böyle?
Bir tünelde kanka galiba, yanlış duymadıysam. Yani tünel kısmında mavi kutu olabilir. İşte tam baktığı yerden bir ses geliyor ama çözemedim ben de.
Helal, biri solunda.
Yüzü var diğerine.
Gördün mü tünel tarafı işte. Helal lan sana.
En arkada. En
Helal chat.
Yatırdım mı onları?
Hadi bakayım. Arkadaşlar burada bugün de Enes yatırma manyağı. Herkes yatırıyor maşallah maşallah.
Eyvallah eyvallah.
Ramazan Ramazan neler yapıyor? Zbak. Bu deyince de kızıyorlar. Çaktırma kanka artık diyeceğim. Kızın abi bana ne lan?
Yok kanka adamlar kapıda mı?
Aga sıkıldım ya. Aga ben video çekiyorum, size ne güzel içerik çıkartıyorum. Bak bugün bu hafta ettiğim videolar kanka diğer videolarımdan çok farklıydı. Çünkü bayağı para harcanmıştı. Aşırı yani. 500 küsür, tamam mı kanka? Abi adamlar gidiyor dislike atıyor ya. Bir tane clickbait göstersene oradan ya. Dur lan dur dur dur. Al sana duldun lan. Allah'ın botisi.
Dört var bir tane.
Emin beni niye vurdurdun kanka?
Kanka bıçak attım. İntikamımı aldım. Bundan alacaktım da.
Osman abi abi.
Short'ta kanka. Short'ta.
Diğeri de
Hadi kanka aldın sen onu Severus. Oğlum hep Botrus diyesim geliyor da şimdi Çağrı'da Avalanche olduğunu hatırlayınca diyemiyorum. Kanka önünde birinde dikkatli ol, dikkatli ol, burada bir yerde.
Oo!
Dedim sana, dedim sana, dedim sana ya.
Emin Avalanche değil kanka.
Mal oldu ne yapayım ya?
Emin Avalanche değil.
Abi 38
Avalanche.
bir canı kaldı abi. Son canı bak.
Boroslar şimdi yanlış anlamayın, bu ne? Aa, dur Osman vursun be. Ondan sonra.
Bir şat abi onu.
Öldür onu. <laughs>
Benim bildiğim Osman abi bu eli alır.
Mid var, mid var.
Aa sol sol sol.
Sol olsun.
Biri solun biri sağında kanka.
Tamam yok abi onları. Tünelle B. Sen gidin yatır abi onları.
Gördün kırık.
Aşağı havuz.
Biri de kırıkta sanki ama.
Bir canı var. Yatırdım abi. Bir canı var tünel.
Bence Avalanche öldü.
Aa mavi gidiyor herhalde abi.
Helal be. Evet dostlar, ben ufak bir açıklama yapayım. Enes'imin normalde de Avalanche. Ama biz ona diyoruz ki Avalanche. Çünkü demek zevkti. Hani onu da diyeyim. Bebeleri pistten aldı reis. Hadi bakayım. Dostlar dediğim gibi Osman'ı da aşağıdan takip edebilirsiniz. Bu iki videomuz da bu kadardı. Bu tarz klan maçları, rekabetler vesaire istiyorsanız aşağıdan belirtebilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
I'm not suicidal, I don't wanna fucking die. I just wanna be able to close my eyes and feel alright. But every day I feel like dying. Every day I feel.